Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere cümlede anlam konusunu anlatacağım. Türkçe'de 20 soru çıkmakta ve bu 20 sorunun 3'ü cümlede anlamdan gelmektedir. Bizim için önemli olan bu konuyu dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. İlk konumuz cümleler arası anlam ilişkisi. Bunun da birinci alt başlığı neden-sonuç ilişkisi. Neden-sonuç ilişkisini sebep-sonuç ilişkisi, gerekçe-sonuç ilişkisi olarak da soru köklerinde görmekteyiz. Bir yargının yapılış nedenini bildiren cümlelere neden-sonuç ilişkisi denir. Neden-sonuç cümlelerinde neden, niçin sorularına cevap ararız. Neden-sonuç cümlelerinde ipucumuz den dolayıdır. Örneğe dikkat edelim. Çok kitap okuduğu için kültürlü biriydi. Bu cümlede sonuç kısmı kültürlü biriydi. Sonuç kısmına neden, niçin sorusunu soruyoruz. Neden kültürlü biriydi? Cevap bizi çok kitap okuduğu için kısmına götürdü. Cevabımız da neden kısmını oluşturmaktadır. Neden kısmının sonunda için edatını görmekteyiz. İçin edatını bir sonraki konu olan amaç-sonuç ilişkisinde de göreceğiz. Bu cümlenin neden-sonuç cümlesi olduğundan emin olmak için için edatını cümleden çıkarıyorum, yerine den dolayı ifadesini getiriyorum. Çok kitap okuduğundan dolayı kültürlü biriydi. Anlam bozulmadığı için bu cümlenin neden sonuç cümlesi olduğundan emin oluyorum. İkinci cümlem ise yağmur yağdığından bir saat gecikti. Bu cümlede de yargı bildiren kısım bir saat gecikti. Sonuç kısmını oluşturuyor. Sonuç kısmına neden, niçin sorusunu soruyorum. Neden bir saat gecikti? Yağmur yağdığından. Evet, ifadenin sonunda den, dan ekini görüyorsunuz. Hemen zihnimde dolayı ifadesini de getirip ekliyorum. Yağmur yağdığından dolayı bir saat geciktim. Anlam bütünlüğü bozulmadığı için bu cümlenin neden sonuç cümlesi olduğundan emin oluyorum. Sorularda özellikle neden sonuç ilişkisi ile amaç sonuç ilişkisi sıkça karşımıza gelmektedir. Amaç sonuç ilişkisi bir yargının yapılış amacını açıklayan cümlelere denir. Sorusu hangi amaçladır?
İpucumuz ise mek amacıyladır. Örneğe dikkat edelim. Sinemaya gitmek için evden ayrılmıştım. Evet, bir önceki konuda da için edatını görmüştük. Şimdi de için edatını görüyoruz. Bu cümlenin amaç sonuç cümlesi olduğundan emin olmak için öncelikle sonuç kısmını buluyoruz. Evden ayrılmıştım sonuç kısmı. Sonuç kısmına hangi amaçla sorusunu soruyoruz. Hangi amaçla evden ayrılmıştım? Cevap bizi sinemaya gitmek için kısmına götürdü. Cevabımız amaç kısmını veriyor. Amaç kısmının sonundaki için edatını cümleden çıkarıyorum. Yerine amacıyla ifadesini getiriyorum ve cümleyi okuyorum. Sinemaya gitmek amacıyla evden ayrılmıştım. Anlam bütünlüğü korunuyor, devam ediyor. O halde bu cümle amaç-sonuç ilişkisidir diyorum. Bu cümlenin içerisinde yer alan için edatından önceki sözcüğün sonu mekle bitiyor. Ve için edatının da yerine amacıyla ifadesini getirmemiz amaç-sonuç cümlesi olduğunun ispatıdır. Diğer cümleye bakalım. Bunu size söylesin diye ona söylemiştim. Ona söylemiştim sonuç kısmı. Sonuç kısmına hangi amaçla sorusunu yöneltiyorum. Hangi amaçla ona söylemiştim? Cevap beni bunu size söylesin diye kısmına götürdü. Evet, cevap amaç kısmını verdi. Amaç kısmının sonunda diye ifadesini gördüm. Diyenin yerine mek amacıyla ifadesini getirip okuyorum. Bunu size söylemek amacıyla ona söylemiştim. Anlam bütünlüğü bozulmadı. O halde bu cümle amaç sonuç cümlesidir diyorum. Üçüncü konumuz koşul sonuç ilişkisi. Koşul yerine şart ifadesini de soru köklerinde görebiliriz. Bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlı ise cümlede koşul anlamı vardır. Koşul sonuç cümlelerinde hangi şartla sorusuna cevap aranır. Örneğe dikkat edelim. Sabah erken uyanırsam seni götürürüm. Yargı bildiren kısım seni götürürüm eşittir sonuç kısmıdır. Sonuç kısmına hangi şartla sorusunu yöneltiyorum. Hangi şartla seni götürürüm? Cevap sabah erken uyanırsam. Cevap kısmı bana koşul kısmını verdi. Ve dikkat edecek olursanız koşul kısmının sonunda SSA ekini görüyorum. Bu da benim için bir ipucu.
İkinci örnek cümlem, el ele verilmeyince taş yerinden kalkmaz. Yargı bildiren kısım eşittir sonuç kısmı, taş yerinden kalkmaz. Sonuç kısmına hangi şartla sorusunu yöneltiyorum. Hangi şartla taş yerinden kalkmaz? Cevap beni el ele verilmeyince kısmına götürdü. Evet, cevap kısmı koşul kısmı oluyor. Ve koşul kısmının sonundaki ince ekine dikkat edin. Koşul sonuç cümlelerinde her zaman SSA ekini göremeyiz. İnce ekini de görebiliriz ve bunun koşul sonuç cümlesi olduğundan emin olmak için inceyi cümleden çıkarıyorum, yerine SSA ekini getiriyorum. El ele verilmezse taş yerinden kalkmaz. Anlam bozulmadı, o halde bu cümle koşul sonuç cümlesidir diyorum. Sıradaki cümlem karşılaştırma cümleleri. Karşılaştırma cümlelerinde dikkat etmem gereken bir özellik var ki o da elimde iki varlığın ya da kavramın olması gerekiyor. Bu iki varlık ya da kavram üzerinde benzeyen ya da zıt yönlerin kıyaslanması gerekiyor. Örneğe dikkat edelim. Yazınsal türler arasında en çok romanı severim. Yazınsal türler deyince aklıma hikaye, masal, fable, roman, daha birçok tür geliyor. Bunlar içerisinde bir karşılaştırma yapmışım ve içinde en çok sevdiğim türün roman olduğunu belirtmişim. Evet, burada da yine bir karşılaştırma söz konusu. İkinci örneğe dikkat edelim. Şu anda Toroslar kadar serin bir sınıftayız. Burada elimde bulunan iki varlıktan biri Toroslar, diğeri ise sınıftır. Toroslar ve sınıf üzerinde yapmış olduğum karşılaştırma serinlik üzerine. Karşılaştırma neticesinde bir benzerlik, eşitlik söz konusu. Toroslardaki serinlikle sınıftaki serinlik birbirine yakın. Bunu gösteren ipucu da kadar sözcüğü. O halde karşılaştırma cümlelerindeki ipuçlarımız için en, çok, daha, kadar gibi sözcüklerini sıralayabiliriz.
Evet, cümlede anlatıma gelelim. Cümlede anlatım içerisinde nesnel anlatımla öznel anlatımı karşılaştırarak anlatmak istiyorum. Neden? Çünkü soru kökü nesnel anlatımla ilgili ise çeldiriciler öznel anlatımdan, soru kökü öznel anlatımla ilgili ise çeldiriciler nesnel anlatımdan oluşmaktadır. Nesnel anlatım ne demek? Nesnel anlatım bilimsel gerçekler, doğrulardır. Bilimsel gerçeklere, doğrulara dayalı olan bu anlatımda objektif anlatım söz konusudur. Yani tarafsız, yansız anlatım söz konusudur. Kişiye dayalı bir yorum yoktur. Herkesin kabul ettiği gerçekler vardır. Örneğe dikkat edelim. Ağrı Türkiye'yi 1890 metreden bakar. Bilimsel açıdan kanıtlanmış bir gerçektir, doğrudur. Hiç kimse bu doğruya karşı gelemez, itiraz edemez. Öznel anlatım ise kişisel görüşler, duygular, öznel anlatımda ise kişisel görüşler, duygular ön plandadır. Subjektif anlatımdır, taraflı, yanlı anlatımdır. Kişiden kişiye değişen duygu ve düşüncelere yer verilir. Örneğimize dikkat edelim. Yazar bu eserinde köy gerçeğini çarpıcı bir dille anlatmış. Cümlede yer alan çarpıcı ifadesi bizim için bir ipucu. Kişisel bir düşüncenin yer aldığını ortaya koyuyor. Evet, soru kökü farklı şekilde gelebilir. Kanıtlanabilirlik açısından farklı olan hangisidir diye sorulabilir. Kişisel yoruma yer verilmiştir ya da yer verilmemiştir diye sorulabilir. Taraflı bir anlatım vardır ya da yoktur diye sorulabilir. Soru kökü ne kadar farklı gelirse gelsin, biz konunun özünü bildiğimiz zaman soruyu doğru yapmamız her zaman için garantidir. Evet, doğrudan anlatımla dolaylı anlatıma geldi sıra. Bunu da karşılaştırarak anlatmak istiyorum. Doğrudan anlatımda bir kişinin söylediklerini hiç değiştirmeden aktarmaya doğrudan anlatım denir. Dikkat edecek olursanız örneğimize, öğretmenimiz iki nokta üst üste konulmuş, kişinin ağzından çıkan ifade olduğu gibi aktarılacak, tırnak açılmış, yarın yazılı yapacağım, ifade sona erdirilmiş, tırnak kapanmış.
Ve yüklem yargı bildiren ifade demek fiilinden oluşuyor. Doğrudan anlatımda kişinin ağzından çıkan ifade olduğu gibi aktarılır. Hiçbir değişikliğe uğratılmaz. Yüklemde yargı bildiren sözcük demek fiilinden oluşur. İkinci örnek cümleye bakacak olursanız, konuşan kişinin kim olduğu belirtilmemiş. Bu öğretmen olabilir, anne olabilir, abla olabilir. Yani kimin konuştuğuna yer verilmemiş ancak kişinin ağzından çıkan ifade olduğu gibi aktarılmış. Aktarılan ifadeden sonra virgül gelmiş ve yargı bildiren ifade eşittir yüklem demek sözcüğünden oluşuyor. Cümleye dikkat edelim. Sizinle bir yere gelmem demişti. Evet. Bir diğer konumuz ise dolaylı anlatım. Doğrudan anlatımdan farkı ne? Bir kişinin söylediklerini biraz değişiklik yaparak aktarmaya deniliyor. Dolaylı anlatımda yargı bildiren ifade eşittir yüklem söylemek fiilinden oluşuyor. Öğretmenimiz yarın yazılı yapacağını söyledi. Dikkat edin, iki ifade arasındaki fark, öğretmenin ağzından çıkan ifadenin az bir şekilde değişikliğe uğraması, bir ses değişikliğine uğraması ve yargı bildiren ifade eşittir yüklemin söylemek fiilinden oluşmasıdır. Evet, son konumuz sevgili öğrenciler örtülü anlatım. Cümlede açık olarak söylenmediği halde cümlenin anlamından veya cümledeki bazı ifadelerden çıkarılabilen anlamdır. Örnek cümlemiz, öğretmenler toplantısına annem de katıldı. D bağlacına dikkat edelim. Toplantıya, öğretmenler toplantısına birçok kişi katılmış, bunlara ek olarak da annem de katılmış anlamını çıkarabiliyoruz. İkinci örnek cümlemize dikkat edin. Hava artık ısınmaya başladı. Artık ifadesinden yola çıkarak bundan önce havanın soğuk olduğunu, bundan sonra da ısınmaya başladığını anlayabiliriz. Evet sevgili öğrenciler, bugünlük konu anlatım sona ermiş bulunmakta. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.